Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, analize başlamadan önce bir iki duyurum var. Öncelikle dün altcoin sepeti videosu hazırlamıştım. Yani bayağı ilgi gördü. İlginizden dolayı teşekkür ederim. Çok soru aldım. Sepetinde hangi altcoin'ler var diye. Arkadaşlar bunları paylaşmak istemiyorum. Yatırım tavsiyesi oluyor. Ama size bir tanesini vereyim, tamam mı? Ya ama şöyle anlatayım. Ben karışmam. Hani yok olur yok olmaz. Ben uyarımı yapayım, tamam mı? Sadece bir tanesini paylaşacağım size. Veriyorum arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu, bu coin var benim sepetimde. İsmi Python. Bunu Bittrex borsasından aldım. Bakın arkadaşlar, market cap'i iki yüz altmış bin dolar. Atıyorum bu coin on kat artması için market cap iki nokta altı milyon olması lazım. yüz kat artması için yirmi altı, yirmi altı milyon. bin kat artması için ise iki yüz altmış milyon olması lazım arkadaşlar. Yani piyasaya trilyonlarca para girdiğini saya-, varsayarsak veya milyarlar, az bir kısmı buna girse bu coin uçar. Ama dediğim gibi garantisi yok. bin altı yüzüncü sırada sadece birini veriyorum arkadaşlar. Diğerlerini vermeyeceğim. Yoksa herkes aynı coinleri seçer, parasını eritebilir.
Bakın arkadaşlar, bu Bittrex borsası, bittrex nokta com. İşte bu coin'u oradan aldım. Bir Satoshi'den aldım. Yani Bitcoin bazında en düşük değerinde şu an. Yani şans bileti gibi düşünün arkadaşlar. Denemelik aldım yani. Atıyorum yüz Satoshi'ye gitse buradan Bitcoin bazında yüz kat yapar. E bir de Bitcoin yükseldiğini varsayarsak öyle düşündüm ve sepetime attım. Şu an bir Satoshi'den alabilirsiniz ama satamazsınız arkadaşlar. Bakın sadece satıcı satıcıları görüyorsunuz. Alıcılar yok. Normalde ekranın sol tarafında bir de alıcı listesi olur. <clears throat> Bunda maalesef sadece satıcı listesi var. Çünkü bir Satoshi'den başlıyor. Daha düşüğü yok değer olarak Bitcoin bazında. Ve sadece Bitcoin bazında alım yapabilirsin bunu. Yani ya dolarını Bitcoin'e çevireceksin, öyle alacaksın ya da öyle alacaksın. Başka yolu yok. Yani bunu paylaşayım dedim size. Ve arkadaşlar bu altcoin nereye gider, bu altcoin'de direnç dediği bir sürü soru geliyor. Sadece katıl üyelerim için cevaplıyorum bu soruları.
Yani bir sürü insan var, ücret ödüyor arkadaşlar bu bilgileri almak için. Şimdi ben herkese versem, e, öbürlerin hakkına girmiş olurum. Yani altcoin için daha fazla bilgi istiyorsanız katıl butonundan üye olmanız lazım. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese açık altcoin videosu atıyorum haftada bir gün, iki gün. O kadar ama daha fazla veremem. Yoksa ayıp ederim katıl üyelerime. Şimdi Bitcoin analizimize başlayalım.
Bir günlük grafiğimize başlayalım. Durum nedir arkadaşlar? Günlük grafikte arkadaşlar dün bir kapanış geldi kırmızı mum ile, tamam mı? Yani uzun süredir biz bir tepeyi teyit edememiştik. Şu an bir tepeyi çok şükür teyit ettik yani. Yani bu demek değildir ki buradan düşüşe geçecek. Ama işimiz kolaylaştı. Bakın arkadaşlar son tepemiz on altı bin üç yüzdeydi ta ve son dibim, dibimizde on beş bin dokuz yüzdeydi. Yani biz sürekli burayı baz alıyorduk. Düşüş trendine geçecek mi geçmeyecek mi? Kafamızda soru işaretleri oluyordu. Ama arkadaşlar bu e, buradaki hareketle, tamam mı? Bu kırmızı mum ile bir tepemiz teyit edildi. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız. Diyelim buradan yükseldi, tamam mı? Gün kapanışı da şu tepenin üzerinde gelirse neresi orası bir bakalım. on sekiz bin yedi yüz otuz beş. Oranın üzerinde gün kapatırsa bu sefer ne olmuş olacak? Şurada bir dip teyit edilmiş olacak. Ve biz atıyorum o kapanış gelirse alırız. Son dip altında gün kapatırsa nakite geçeriz. O şekilde alıp satarız arkadaşlar. Yani nasıl anlatayım? Şöyle, yani bugün daha bu dip teyit edilmedi arkadaşlar. Yani buradan düşüşe geçebilir. Yani bugün şahsen ben Bitcoin almayı düşünmüyorum. Bir şarttan alırım. Oraya ilerleyen dakikalarda geleceğiz. Ama gün kapanışı için konuşuyorum. Diyelim buradan düşmedi, yükselişe geçti. Beklerim, gün kapanışını beklerim. Bu tepe üzerinde gün kapatırsa o zaman alırım arkadaşlar. O zaman da derim ki bizim son dibimiz on sekiz bin. Bir bakalım tam. on sekiz bin dört yüz elli, tamam mı? O zaman da derim ki on sekiz bin dört yüz elli altında gün kapatırsa nakite geçerim. Niye? İlk defa alçalan dip yapmış oluruz öyle bir durumda. Yani uzun süredir alçalan dip yapılmadı arkadaşlar. on bin dolardan beri alçalan dip yapılmadı. Tamam mı? Son dip bura olduğu için alçalan dibi buranın altında yapması lazımdı. Ama bugün yükselişe geçerse ve gün kapatırsa artık burada da bir dip teyit edilmiş olacak. Öncelikle burada bir tepe teyit edildi. Bunu söyleyeyim. Buradan düşerse bakın hareketli ortalamaları açayım şöyle. M A onumuz ilk desteğimiz olur arkadaşlar. Yani oraya gelirse bir alım yapılabilir. Neresi orası? on yedi bin altı yüz altmış seviyeleri arkadaşlar. Oradan yüzde elli alabiliriz. Gün kapanışı o seviyenin üzerinde gelirse duruma göre yüzde yüz geçeriz arkadaşlar. Tamam mı? Yani bir ihtimal M A yirmi bire de düşebilir. Bakın onun bulunduğu yer şu an için on altı bin altı yüz elli seviyeleri. Yani benim almam için en azından şu M A ona bir düşmesi lazım. Ve arkadaşlar gün kapanışı son tepe üzerinde gelirse ondan sonra stoplu bir şekilde alırım.
Yani en azından durum biraz daha netleşti arkadaşlar. Çünkü bakın sürekli böyle yeşil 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 kapatıyordu. Tepe yapmıyordu. Tamam mı? İlk tepeyi burada yaptık. Yani gerçekten kolaylaştı işimiz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Ben şu an hala yüzde yüz nakitteyim. Bunu duyurayım buradan. Haftalık kapanışımıza bakalım. Arkadaşlar Bollinger üst bandının dışında gelmiş. Tekrar bir üst bandı retest etmek için geri çekilme gelebilir arkadaşlar. Örneğin bulunduğu yer on yedi bin altı yüz seviyeleri arkadaşlar. Bu Bollinger üst bandının, tamam mı? Yani bir geri çekilme olursa M A ona geliyor. Deminki bahsettiğim destek. Oradan bir parça denenebilir. Yükseliş devam ederse dediğim gibi gün kapanışını beklememiz lazım. Şimdi uzun vadede ne durumdayız? Oraya da geleyim arkadaşlar. Hani iki bin yirmi bir yüksek hedeflerimiz var Bitcoin'de. Yani bunun gerçekleşmesi için ne diyorduk? Haftalıkta M A yirmi altında hafta kapatmaması lazım. Yani uzun vade pozisyonlarını bozmaman lazım. Ne zaman bakın hafta kapanınca eğimi verdi iyice yukarı. Şu an on iki bin dört yüz seviyesine ulaştık. Yani Bitcoin on iki bin dört yüz altında hafta kapatmadıkça uzun vadeli yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Sorular geliyor. Hocam ben bir, birkaç sene tutmayı düşünüyorum. Buradan sat, satsam bir şey olur mu vesaire. Nerenin alt tehlikeli olur? Budur arkadaşlar. on iki bin dört yüz. Oranın altında hafta kapatmadıkça uzun vade için hiçbir problem görmüyorum. Bunun altını çizeyim arkadaşlar. Ne zaman buranın altında hafta kapatır? O zaman ayı piyasasına gireriz arkadaşlar. Ve bu seviye her hafta yükseliyor. Haftaya on üç bin bakayım bir. <clears throat> Belki de on, <clears throat> pardon arkadaşlar, boğazım ağrıyor, kusura bakmayın. Belki de on üç bin seviyelerinde olacak haftaya bu desteğimiz. Yani her hafta yükseliyor arkadaşlar. Her pazartesi günü sizin için değiniyorum bu konuya. Arkadaşlar şu an bir tepe teyit edildi ve yani çoğu trader düşüş bekliyor buradan, tamam mı? Yani tepe oldu mu düşüşe geçer. Ama diyelim bir ters köşe oldu ya, hedefi nere olabilir? Oraya geleyim. Bakın arkadaşlar, bu günlük Bollinger bandıdır. Şöyle. Üst bandımız nerede arkadaşlar? on dokuz bin iki yüz altmış seviyelerinde. Yani sert yükselişe geçerse on dokuz bin iki yüz altmış hedef olabilir. Yani ben dediğim gibi gün kapanışına göre alım yapacağım. Şu an alım yapmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Desteğe geri çekilirse deneyebilirim şansımı. Neresiydi orası?
Şu mavi ortalama on yedi bin altı yüz seviyeleri arkadaşlar. Şöyle altı yüz elli o bölgeler. Alım yaparsam bir bilgilendirme yapabilirim. Hatta şu an on yedi bin altı yüz yetmiş arkadaşlar. on yedi bin yedi yüz diyelim biz. Oraya bir iğne gelirse yüzde elli girerim. Gün kapanışına bakarım arkadaşlar, tamam mı? Altında kapatırsa günü hani M A yirmi biri hedeflerim. Oraya da gelirse yüzde yüz alırım. Oradan aldıktan sonra da atıyorum on beş bin dokuz yüze stop koyarım. O şekilde ilerlerim. Zaten M A yirmi birde kırılırsa ve alçalan dipte yapılırsa arkadaşlar işte o zaman asıl düzeltmeyi bekleyebiliriz. Şu an hala bir emare yok arkadaşlar. Orta vadede tepe yapıldı diye bir belirti yok. Yani günlükte tepeyi zor yaptık yani o derece. Günlük stokastiğe bakıyoruz arkadaşlar. Şu an sat vermiş durumda ama gün kapatmadı arkadaşlar. Örneğin yeni mumla birlikte bu pozisyonu aldı. Gün kapatırsa ve yükselişle kapatırsa yani bu kesişme bozulur. Yani gün kapanışı böyle gelmesi lazım. O zaman teyit edilir. Öyle bir durumda da M A ona geri çekilir arkadaşlar. Bakacağız, takip edeceğiz. Sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar bu konuyla ilgili. dört saatlikte durum nedir? Şöyle Bollinger bantlarına bir bakalım. Üst bandımız arkadaşlar eğer yükseliş gelirse on sekiz bin dokuz yüz altmış seviyeleri, orası önemli bir direnç. Zaten oralarda kırılırsa dediğim gibi on dokuz bin iki yüz ellilere gidebilir. dört saatlik Bollinger alt bandı desteğimiz on sekiz bin yüz otuz seviyeleri arkadaşlar. Orası da önemli bir destektir. Bollinger bandında durum bu şekilde. Saatlik hareketli ortalamalara bakıyoruz. Bakın dün bir düşüş geldi. M A iki yüze dokunmadan yükseldi arkadaşlar. Bir düşüş daha gelirse ve dokunursa ilk kez dokunmuş olacak. Orası da on yedi bin yedi yüz seviyeleri arkadaşlar. Hem günlük M A on hem saatlikte son ortalamalara ilk kez dokunmuş olacak. Yani oralardan bir tepki gelme, gelmesi olası duruyor arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmasın. Yani oraya bir düşüş gelirse yüzde elli alırım. Olmadıkça da gün kapanışını beklerim. Yarın arkadaşlar size bilgi veririm. Aldım mı almadım mı? Gelelim dört saatlik ortalamalara. Orada durum nedir? Arkadaşlar dört saatlikte olumlu bir görüntü var. Tamam mı? Mesela düşmüş, tekrar M A onun üzerine atmış, kapatmış vesaire. Yani normalde buradan yükselişe geçmesi lazım. Ama dediğim gibi son tepeyi kıramadıkça tekrar bir düşüş gelebilir. Son orta, yani son demeyeyim de önemli ortalama arkadaşlar dört saatlik M A yüz hiç test edilmemiş arkadaşlar. Bayağıdır test edilmemiş.
Bakayım. En son on üç bin beş yüz dolarda test etmiş. Yani uzun süredir etmemiş. Oraya bir düşüş gelirse oradan tepki alması muhtemeldir. Deminki bahsettiğim desteklerle örtüşüyor arkadaşlar. Bakın on yedi bin yedi yüz seviyeleri. Yani kabaca bugün önemli destek on yedi bin yedi yüz. Oralara bir geri çekilme olursa yüzde elli Bitcoin alırım. Benimle birlikte hareket etmek isteyenler varsa oradan deneyebilir benimle birlikte. Ya da ne diyorduk? Diyelim düşüş gelmedi, yükseliş geldi. Gün kapanışına bakacağım. Eğer şu tepe üzerinde kapatırsa oradan tekrar alacağım. Şu son dip altında gün kapatırsa nakite geçmek şartı ile öyle durumda alacağım. Bunu da duyurayım buradan. Tamam mı? Benden haber bekleyin. Benimle hareket etmek isteyenler için diyorum. Günlük alsatçılar için destek ve dirençleri verdim. Biraz da trend çizgilerine bakalım. Haftalık kapanış olumlu arkadaşlar. Stokastik de mesela hala aşırı alım bölgesinde. Herhangi bir kesişme yok. Yani olumlu duruyor. Mecbur bir düzeltme gelecek ki günlük bazda haftayı da kapatacak. O zaman belki burada bir kesişme görebiliriz. De şu an olumlu duruyor. Yani haftalıkta olumluyuz arkadaşlar. Günlükte bir sinyal geldi. Belki olumsuza dönebilir diye. İşte o deminki desteklere geri çekilme gelebilir diyor. Yükseliş gelirse de ne diyorduk? Tekrar hatırlatalım arkadaşlar. Şöyle günlük Bollinger üst bandımız, tamam mı? on dokuz bin iki yüz elli, on dokuz bin üç yüz seviyeleri arkadaşlar. Oralar hedef olur. Yükseliş gelirse. Saatlik trend çizgilerimize bakalım. Orada durum nedir? Orada da arkadaşlar hmm, bir saniye. Saatlikte trend çizgilerimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir iki çizgi ekledim. Örneğin dünkü düşüşle bakın sarı trend çizgimiz kırılıyor burada. Altında kapanışlar gelince turkuaz çizgiye düşüyor. Turkuaz çizgi de buradan gelen düşüş e, trend çizgisidir. Oradan tepkisini alıyor arkadaşlar. Şimdi yeşile doğru gitmek istiyor. Bilmiyorum dokunacak mı? Bu yeşil nedir? Bu da son tepelerden oluşturduğumuz düşen trend çizgisidir. Bakın onun bulunduğu seviyeyi veriyorum. on sekiz bin sekiz yüz otuz beş seviyeleri arkadaşlar. Diğer direncimiz ise sarı çizgimiz. Orası da on dokuz bin doksan seviyeleri. Zaman ilerledikçe yükseliyor arkadaşlar, tamam mı? Yani neticede bir kırılmış desteğimiz var. Bu sarı çizgi. Bakın arkadaşlar. Yani günlerdir vardı grafiğimde bu çizgi, biliyorsunuz. Ora kırılınca düşüyor. Yani arkadaşlar e, Bakalım belki retest ediyordur. Burayı tekrar düşecektir yani. Ben pozisyonumu nasıl alacağımı anlattım size. Yani gerisi size kalmış arkadaşlar. İsteyen buradan alsın, şansını denesin. Ben ona karışmıyorum. Ben sağlamcı bir insanım. Ben zarar etmeyi sevmiyorum. O yüzden risksiz pozisyonlara girmeyi tercih ediyorum. Arada ufak zararlar olabilir. Ama arkadaşlar şöyle büyük düzeltmelere yakalanmam. Bunu söyleyeyim. Veya bir yükseliş geliyor. Yükselişten faydalanamasam da bir yerden trene atlarım. Doğru yerden öyle faydalanırım. Yani fırsat bitmez arkadaşlar. Ama dileyen bodozlama buradan dalabilir. Karar sizin. Diyelim arkadaşlar on dokuz bin iki yüz elli üç yüz civarını kırdı. Yükseliş devam ediyor. Yani bundan başka direnç yok arkadaşlar. O da iki bin on yedi sonu yapılan zirve. Bitstamp borsasında arkadaşlar on dokuz bin altı yüz. Orada zirveyi yapmış Bitcoin. Yani yirmi bin dolar değil de on dokuz bin altı yüz de yapmış. Yani son direnç de budur arkadaşlar. Bu direnç de kırılırsa şu şekilde ilerleriz. Tepeler ve dipleri takip ede ede. Diyelim aldık. Alçalan dipler görmeye başlayınca nakite geçeriz arkadaşlar. Bu olmadıkça yükselişin nerede duracağını kestirmek zor olur. Bir FOMO sürecine gireriz. Öyle bir durumda. Yani yüksek ihtimal ya bugün ya yarın Bitcoin'e geçebilirim arkadaşlar. Duruma göre. Benden haber bekleyin. Biraz da dominansa geleyim. Dominansta arkadaşlar son analizlerimde dedim ki bakın şuradaki e, dip var yüzde altmış beş. Oranın altına kırarsa altcoin'lerde hareketler gelir diye anlattık. Oranın altına kırmasından çok güzel hareketler gördük altcoin'lerde. Yani şu an dört saatlik bir düşüş trendine geçmiş gibi duruyor dominans. Günlükte bakalım bir de. Günlükte de <clears throat> pardon arkadaşlar. Yani şu iğne tuzaktı zaten. Bunu saymıyoruz. Son dibimiz burasıydı arkadaşlar. Nerede? yüzde altmış beş yirmi. <clears throat> Ve diyorduk ki oranın altına gün kapatırsa alçalan dip yapmış oluruz. Ve o, dip, o kapanış geldi arkadaşlar. Aslında şu an günlükte potansiyel düşüş trendine geçti diyebiliriz dominans. Tek teyit var, o da alçalan tepe yapmaz. Alçalan dip yapıldı. Bir de alçalan tepe yapılırsa o zaman düşüş trendi iyice teyit edilir. Yani şu an dominans olumsuz görüntü verdi arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Bu da altcoin'ler için iyi olabilir. Ama Bitcoin şelale yaparsa, düşerse sert, altcoin'leri de yanında götürür diye düşünüyorum. Yani atıyorum öyle bir durumda ne olabilir? Dominans sert düştü. Yani o düşüşün düzeltmesi gelebilir. Yani bir yükseliş gelebilir. Dominansta ara yükseliş eğer Bitcoin sert düşerse. O sebeple de altcoin'lerde bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Ama Bitcoin düşmedikçe de altcoin'ler olumlu duruyor arkadaşlar.
Şimdi bir e, trend çizgimiz vardı, ona bakalım. Sarı çizgimiz. Arkadaşlar o sarı çizginin altında tekrar kapattık. Yani üzerine atmıştık birkaç gün. Zaten arkadaşlar bu iğne falan dedim, burada bir kafa karıştırıyorlar. Bir şeyle planlıyorlar dedim. Yani bakın üzerine attılar vesaire. Şimdi tekrar altına gitti. Yani bu bölgede bayağı kafamızı karıştırmaya çalışıyorlar. Piyasa yapıcıları diye, diyelim artık. Biraz da hareketli ortalamalara bakalım. Evet arkadaşlar, hareketli ortalamalardan M A iki yüzden satışını yedi dominans görüyorsunuz. Ve şu anda da M A yüz üzeri tutunmaya çalışıyor. Yani bu da önemli bir ortalama. Destek olarak çalışabilir arkadaşlar. Yani şuradaki bütün ortalamaları kırması lazım. Ondan sonra asıl yükselişler gelir arkadaşlar altcoin'lerde. Yani boğa sezonu öyle gelir. Atıyorum yüzde altmışların altına inmesi lazım. O zaman altcoin rallisi gelebilir arkadaşlar. Yani ralli dediğim bu haftaki olanlar gibi değil. Çok daha sertleri. Mesela aylığa bakalım arkadaşlar. Aylıkta da kapanışı takip ediyor. Bakın aylık Bollinger bandı diyorduk arkadaşlar. Hatırlayanlar bilir. Eğer biz ay kapanışını aylık M A yirmi üzeri yaparsak altcoin'ler için çok sıkıntılı olur diye anlatıyordum. Diğer taraftan da biz M A yirmi altına kırmızı renk kapatırsak ay kapanışını, o zaman altcoin rallisi başlayabilir diye anlatıyorduk arkadaşlar. Yani yedi gün kaldı arkadaşlar ay kapanışına. Eğer kırmızı mum ile kapatırsa altcoin'ler için çok güzel şeyler olabilir. Bunu söylemek istiyorum. Dominansta ay kapanışına odaklandık arkadaşlar. Yani burayı kırmaması lazım. Yani bir nasıl diyeyim, altcoin'ler boğa, boğa piyasasındayken aylık M A yirmi üzerinde olmaması lazım dominansın arkadaşlar. En azından yani ay kapatmaması lazım, tamam mı? Hep altında gitmesi lazım. Bunu geçmişten örnek vererek anlatmıştım zamanında. Bakın arkadaşlar, M A yirminin altındayken bakın altcoin boğası başlar. Üzerindeyken altcoin boğası biter. Yani paraların çoğu Bitcoin'e kaymaya başlar. M A yirminin altında kaldıkça da altcoin boğası potansiyeli var diye konuşuyorduk. Şu an arkadaşlar çok sert üzerine atmasına rağmen geri çekildi ve altına gitti. Ay kapanışını bekliyoruz arkadaşlar dominans için. Yani ben sepetim falan hazır arkadaşlar benim. Dileyen sepet yapabilir. <clears throat> De, dün videomu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Altcoin sepeti ile alakalı onu bir dinleyin. Herkese hayırlı günler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.